Arkadaşlar. Bugün sessiz kare <coughs> oynuyor. Ben çekmiştim de daha demin. Şunu da bir anlatacağım hemen arkadaşlar. Aldık. Almışsın zaten. Heh. Git. Arkadaşlar, ben çekmiştim videoyu aslında. Yayınlıyordum. Tam yayınlandığı sırada da 22 dakika çekmiştim. 15 dakikadan uzun olduğu için video yüklenmedi. O yüzden dikkat edeceğim. Biz en son ikinci gecedeydik. Şöyle hazırı verdim. Kelaviç. O yer benim. Şöyle güvenli bir yer arıyorum ben. Uzaklara. Buraya iyi bak. Yapma ya. Bu ne? 200 altın verecek. Kırmızı ne yapıyorum? Kapının Bir tane bundan aldım. Bakın arkadaşlar, güzel. Güçlendir, güçlendir. 2-2 veriyor bak yatak. Bu çok güzel işte. 12, 14, 23, 16, 20, 18, 22, 24, 28, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 40. Daha gidecek buyurun. Hemen güçlendir. Buna saldırıyor. Şu mavi şey ne işe yarıyor onu anlamadım. Bizim yer nereydi lan? Bunu merak edenler var mı? Bak. Taretin saldırı hızını 50 arttırabilir diyor. Pusulaları toplayacağım. Oha! Taretin saldırı hızını 50 arttırabilir diyor. 2048 ne değil? Neyse, ben bir tane taret koydum. Yanlış koydum onu da. Koy. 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 Hayır. Güçlen güçlen. Biraz da kapıyı güçlendir. Hadi git la. Host lan host. Şunu da yükselt. <clears throat> Melek kalkanı diyor. İyi, iyi böyle. Kime saldırıyor? Onların kapı çelik, ben de yapmalıyım ama. 60 istiyor, hadi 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 hadi. Kapı altı istiyor. Kapıyı güçlendirden sonra hocam ölmüyor ki ya. Ana kaynana var. Kazan var. Kazan ne kaynanası ya? Kazan ne işe yarıyormuş? Kazan. Bir toplayıcının HP'si %25'in altın üstünde ana max HP'sini onu eşit bir eşit hasar. Bu da aynı kaldı. Sanki boş gelecek de bana saldıracak var ya. Ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Ok ya. Öldü kadar da. <clears throat> Yeter. Oldu be. Evet arkadaşlar, geldim. Ne diyor, giriş yapma diyor öğrenci. Uyumayı seven kız. Uyuduğunda bir altın çıkartıyor. He arkadaşlar, bunlar ben sadece kostüm sanıyorum. Bunların özellikleri var. Hikmet hepsi harcama konusunda uzman. ATM kazancını ikiye katlar diyor. Tanrı'nın inanıyorum. Bu ne? Özürlü amca. Hükmet. Ben şunu sevdim bak. Bu kız öğrenci diyor, şey diyor. Bizim eleman ne işe yarıyor o zaman? Tanrı'nın sesinin kutsal su ve harcını kim? Hayatta kalma. <clears throat> Ben de üzülüyorum. 18. köyde. İkinci gece. Tamirci yoktu. Aslan. Bir selam bebek Koko, ben kelebek. Oyun başlamış, ben ne yapayım? Bekle, şöyle bir bug vardı. Gelsin bakalım. Yatmayacağım. Sadece o bug'ı deneyeceğim.
Hayır, hareket. Orada. Hocam. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu yetenek diyor. Ben bundayım. Dediğimiz kafa yetenek kazan 10 elmas. Tamam, çık. Bir şeyler araştırma. Döner tablo. Bak. Bir tane çevirsem mi? Yok ya. Günlük indirim. Giriş. Reklam durdur. Video. Hayatta kalan. Bunlar kimmiş? Örümcek ne kadar insan yerse o kadar insana benzediğini yani dedi. Güneşten korktuğum için pencereleri olan bir odada dursan iyi edersin. Maskenin altına gizlenmiş yüzünü kimse bilemez. Çünkü onu görenlerin hepsi gitti diyor. <clears throat> Özlü'ye benziyor bir de. Abu. Ya nereye girdim ben? Sonsuz moda gireyim. Ha yok yok. Bu ne? Bu ne lan? Lan? Bu ne oğlum? Hay Allah canına. Şu daha güzel. Arkadaşlar siz hangisini alacağım? Şu loot toplayıcı bilmiyorum. Neyse ben bunu alayım. Hadi bakalım. Diğeri şey de hani şu haç işareti gibi olan. Göstereyim.
Bunun şeyini yap. Neydi? Bu kapıya vuranın bağışıklığını düşürüyordu. Hasarını azaltıyordu. Sersemletiyordu. Ama bu şey yapıyor gösterdiğim. Ok için aldı. İşte. Aa, bu. Kapının canı azalınca ona koruma kalkanı veriyor. Bak. Bilmeyenler varsa da göstereyim 2 dakika bir şeyi. Evet arkadaşlar. Şöyle ok için aldığımda ok için aldım. Burada bir şey var. Onun ne işe yaradığını soranlar varsa da buna basıyorum. Kapıyı tamir ediyor. Kapıyı güçlendiriyor. Bakın canı yükseliyor. Bir ne diyor? Bir lot toplayıcı diyor. Aa bakın bu işe yarıyor. Hocam hayvan <laughs> anladım, bakın arkadaşlar. Sınırsız koyabiliyor karakter. Mesela sallıyorum, hayat, normal hayatta kalmada 4 tane 5 tane koyabiliyor ama bunda sınırsız. <clears throat> Koruma geliyor. Ne son dakika. Evet arkadaşlar. Bunlar bitti zaten. Ben bunu yükselt, bunu yükselt, bunu yükselt, başka bunu yükselt, bunları yükselt.
Ne oldu lan? Hile var, hile var. Hile var, saymıyor. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.